Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Kaan Style Skin'i nasıl yükler onu göstereceğim. İlk önce Minecraft'tan çıkıyorsunuz. Sonra arkadaşlar Play Store'a Skin Stealer for Minecraft diye aratıyorsunuz. Onu yüklüyorsunuz. Sonra buraya arkadaşlar bunu yazabilirsiniz. İsterseniz şunu da yazabilirsiniz. Bunu da yazabilirsiniz arkadaşlar. Hepsi çıkıyor. Biz ama arkadaşlar Kaan Kaan Sıt Yere. Bunu aratıyorsunuz ve burada bunu gördüğünüz gibi böyle. Sonra save skin diyorsunuz. Buradan çıkabilirsiniz. Ve çarpıya basıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi P N G dosyasına yüklendi. Sonra arkadaşlar Minecraft'a giriyorsunuz. Ben şimdi bir tane skin değiştireceğim. Mesela ben buradan Mesela ben arkadaşlar Thanos skin'i seçtim, tamam mı? Tamam mı? Son alındıya girdiğinizde yeni dış görünümü seçtiği bir şey var. Ona tıklayın arkadaşlar. Burada galeri var, ona tıklayın. Alt bölümlerde en sonraya bir şey yazacak. Ona tıklayın. Sonra dolu, sonra üstüne bir kere tıklayın. Ve gördüğünüz gibi böyle bir şey çıkacak. Bunu böyle yaptığımızda gördüğünüz gibi oluyor. Siz mesela Efe Berke'yi yapmak istiyorsunuz. Onun da aynısı gibi. Geliyorsunuz. Buraya Efe Berke yazıyorsunuz. Evet. Berke bende var şöyle bir şey. Sonra karşınıza reklam çıkıyor. Çarpıya basın. Ve save skin diye. Sonra yine Minecraft'a girin. Ondan sonra galeriye basın oradan. Ve en son yine olacak. Bakın. Sonra buna tıklayın. Ve gördüğünüz gibi yine oldu. Gördüğünüz gibi. Ben bunu yine kanser yapmak isteyince yine buna tıklıyorsunuz. Galeri diyorsunuz. En sona basacağız. Ve kansere bastığında böyle oluyor arkadaşlar.
İsterseniz Ferited de yükleyin. Ferited şöyle yükleniyor galiba. Yine Play Store'dan bunu açalım. Ferited galiba böyle yükleniyor. Evet. Ve style dediğinizde böyle oluyor. Bu. Neyse onlar da bir şey. Gördüğün gibi bunlardan da yükleyebilirsiniz. Buna aç diyorsunuz mesela. Buraya isterseniz sonra bakalım Minecraft'a girip biraz da oynayalım. Evet arkadaşlar, ben bunu e, belki şey dönüştürebilirim arkadaşlar. Ersin Çeki'ye siz merak etmeyin. X. Ben şuna bir gireceğim. Şimdi buradan Kaan Style. Gördüğünüz gibi şu kral tacı modunu yüklesem çok iyi olacaktı ama yüklenmiyor. Şimdi arkadaşlar ben bir yapayım gerekli malzemeleri. Şimdi buradan yapayım. Bu, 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 bu ve bitti. Evet, her zamanki gibi önce sekiz tane koyuyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra o Ersin Çaki yapımı gibi bahsediyorum arkadaşlar. Zaten skin biraz ona benziyor çünkü ayakları aynı bir şekilde. Sonra arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel. Bunu şöyle bırakmanız lazım. ikiye iki olmaz. Gördüm. Aa, yanlış olmuş. Bunu böyle yapacağız. Evet, sonra içine beyazla bırakacağız arkadaşlar.
Ve arkadaşlar galiba siyahla kalacağız. Evet, ben siyahım. Bunları yine şöyle yapalım. Arkadaşlar ben biraz Ersin Çaki'ye bakayım. Neden söylüyorum? Çünkü ondan da biraz ipucu alabiliriz. Aa, ben bu dünyada yapmayacaktım. Ha, bu. Sahil köyü. O dünyada yapacaktım arkadaşlar. Adını ben koydum. Şimdi hemen bir clear çekeyim. C E R. Şimdi buradan bunu basıyoruz. Vududun. Bir tane buna tek atmayı düşün. Tek atmaz ki zaten. Oha, üç at. Şimdi arkadaşlar ben ne yapmak istiyorum? Ha, hatırladım, blokları hatırladım. İlk önce bu, sonra bu, sonra bu, sonra bu. Allah kastı. Tamam arkadaşlar. İlk önce şunun gibi yapacağız, gördüğünüz gibi. Sonra böyle yapacağız. İlk önce siyahla mı yapıyoruz? Yok. Aa, beyaz al. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sonra bundan da sekiz koyuyoruz. Sonra arkadaşlar böyle yapacağız. Bunu buraya koyuyoruz. Sonra bunu nereye? Bunu kırıyoruz. Böyle koyduğumuzda şuraları böyle kaplıyoruz. Allah! Ben hep yanlış yapıyorum arkadaşlar. Biraz zor oynuyorum çünkü. Bilgisayardan oynasam çok basit olacak arkadaşlar. Ben işte e, telefonlara alışık değilim çok fazla.
Neden söylüyorum? Çünkü biraz zorlanıyorum. Ben bilgisayarda çok pro olduğum için yenebiliyorum herkesi. Ve en ben bu telefon parkurlarını hiç sevmiyorum arkadaşlar, söyleyeyim. Söyleyeyim size. Çünkü hiç beceremiyorum. Bilgisayarımda çok fena parkur yapıyordum arkadaşlar. Eskiden ama. Eskiden çok fena parkur yapıyordum telefonda. Ay bilgisayarımda. Sonra arkadaşlar bunu direkt böyle yapalım ya. Sonra içini doldururuz değil mi arkadaşlar? İlk önce kafasını bitireyim. En kolaydan en zora doğru gideceğim. Allah dur. Hemen şunu böyle bıraktığımızda tamam. Ha, iki blok. Ben bunu karıştırabilirim ama bir şey olmaz ya. İlla o kadar fazla yapmayacağız yani. Heh. Yine yapayım. Tamam, böyle yapıyorum. Sonra bunu kapatacağız. Ama bir şey lazım. Bunu böyle yapacağız arkadaşlar. Yoksa kafamız karışabilir. Uçan gibi. Uçan blok. Tamam, bunu böyle yapalım. Ve bunlara başlıyoruz. Tamam, bu böyle. Bu böyle. Bu böyle.
Sonra bu böyle. Sonra aa dur. Bunları böyle yapacağız. Sonra şuraya bir tane blok yerleştireceğiz. Sonra buralara bunu koyacağız. Sonra bunu böyle koyacağız. Sonra arkadaşlar. Arkadaşlar daha benzemesi önemli değil çünkü çünkü diğer yerleri çok zor. Arkadaşlar yarım da bırakabilirim. Çünkü dersim başlayacak. Allah. Sonra arkadaşlar buraya bir tane kahverengi. Ve buraya bir tane. Sonra buraya bir tane koyuyoruz. Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonra arkadaşlar buradan ta şuraya kadar yapalım. Bilmiyorum. Tam oraya koyduğumuzda sonra arkadaşlar bunları böyle yapacağız. Sonra bunları galiba böyle. Bakayım bir. Aynen doğru gidiyoruz. Ve sonra arkadaşlar böyle yaptım. Böyle yapıyoruz.
Galiba böyle. Durun. Heh. Oluyor. Galiba oldu. Aynen oldu. Sonra arkadaşlar bir dört tane, iki tane bundan koyacağız. Sonra bundan iki tane. Ve sonra arkadaşlar böyle yaptım. Şu, şuna sığmayacak ya. Neyse arkadaşlar. Bunu ben sonra kırarım. Başka bir sonra yaparım. Durun bir kolunu yap, kırayım arkadaşlar. Sonra video bitince tamamen hepsini kırarım. Ya da arkadaşlar teneffüste. Arkadaşlar siz de Ersin Chucky mi skin'i daha güzel Kaan Style? Bence bu skin daha güzel. Daha güzel yapılmış ya. Hemen kır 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 kır. Bunu düştü. Heh. Şu kolunu tamamen kırayım. Çok hızlı kırıyorum ben yalnız. Tamam arkadaşlar, galiba oldu. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitiriyorum. Neden derseniz çünkü dersim başladı şu an. Ee, bunu bırakıyorum. Sonra arkadaşlar teneffüste beraber olacağız. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ve like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Ve kanala bildirim açmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay.